Merhaba arkadaşlar. Bugünle birlikte size soru cevap gelmiyordu. Şöyle oturayım daha güzel oluyor. Soru cevap gelmiyordu. Şimdiden sonra soru cevaplayacağız. Evet, minik kedimle birlikte yine. Ben dün öbür iki videoyu çekmiştim. Bugün yine az önce mandalina yedim. Şeylerim e, yine sarı. Her gün çok mandalina yediğim için ben hep sarı oluyor. Hadi bakalım. İşte e, hep sarı oluyor. E, dün, dünden kalma kıyafetim de. Çünkü daha sabah arkadaşlar. Saat sekiz. İşte saat sekiz olduğu için de ben altıda kalkıyorum. Video çekerdim ama şimdi çekmek istedim. O zaman çok karanlıktı arkadaşlar. Neyse, yine her zaman gibi çok uzatma arkadaşlar, ben başlıyorum. Ee, sorular şu tavana asmıştım ben. Ha, tavana değil de duvara. Böyle çok büyük yazılı. Sen kaç yaşında, kaç boyunda ve kaç kilosun demiş arkadaşım. Ben ee, öbür videomda şey oyuncak duyu oyuncak yap videomda artı kemanla yap videomda söylemiştim. Ben sekiz yaşındayım arkadaşlar. Yok, sekiz buçuk arkadaşlar. Çünkü sekiz buçuk aldım. Ay, ayımı doldurdum. Ama sen burada mıydın? İşte doldurdum ayımı. sekiz buçuk oldum arkadaşlar. Kaç kiloyum bunu hiç cevaplamamıştım. Yok, kaç boyundayım onu hiç cevaplamamıştım. bir yirmi yediyim arkadaşlar ben. Kısa. Ee, kaç kiloyum? Arkadaşlar yirmi kiloyum. Ee, başka diyor. Senin annenin ismi ne? Arzu arkadaşlar. Artı babanın ismi ne? Cemile arkadaşlar. Sonra aynı kişi en sevdiğin yiyecek. Tabii ki de üzüm. En sevdiğin spor? Jimnastik. Gerçekten jimnastik. İkincisi, ikincisini de söylemek istiyorum arkadaşlar. Yüzme. Ee, her yerde asılı arkadaşlar. Şimdi şuradakileri okudum. Şuradakileri okuyayım. Tabletinin markası ne? Yine e, oyuncak yap artı keman çal artı da kemanla daha dün annemizin videosunda söylemiştim. Apple arkadaşlar.
Ben şöyle çekiyorum. Şöyle selfie çekmek zoruma gidiyor arkadaşlar. Ben selfie hiç sevmiyorum. Kedinin ismi ne? Pamuk. Bir tane daha vardı da. O gitti. O kaçtı arkadaşlar. Çok kötü. O çok kötü kızdı, kaçtı hep. Ama bu minnoş kaçmadı. Bunları ben içinde sokaktan bulmuştum. O kaçtı. Bir sürü yemek vermiş. Verdiğim yemeklere yazık değil de. Şimdi ona yazık, gider ölür falan. Neyse, bismillahirrahmanirrahim. Ee, diyerek devam ediyorum. Elimdekine koltuğun altından çıkardım arkadaşlar. Koltuğun içinden hatta. Şöyle bir şey. Uzadık, çok zor bu. Senin en sevdiğin oyuncağın diyebilir miyim? Neyse. Böyle. Sonra mısır dansı yap. Ben mısır dansını bilmiyorum arkadaşlar. Hiç izlemedim. Ama belki öbür videomda açabilirim. Yapabilirim yani. Mısır dansını öbür videoya bırakacağım. Sonra eviniz nerede? Eviniz Muğla Bodrum, e, Bodrum'da. İşte Turgut Reis'te. Muğla Bodrum Turgut Reis arkadaşlar. Merkezde değil arkadaşlar. Akçaalan'da. İşte öyle gelirseniz bulursunuz arkadaşlar. Sonra sonra hiç oynadığım bir dizi var mı demiş. Hayır arkadaşlar, ben dizi bile işi olmaz. Ama belki bir gidebilirim. Oynayabilirim gibi geliyor. Tenis ya da badminton oynuyor musun demiş. Bir dakika. Pardon, yere düşürdüm. Ee, bugün sakarlığım üstümde yine. Şöyle badminton değil de tenis oynuyorum ben. Raketim de teniste en değişik raket arkadaşlar. Şöyle burasında raketin süsü var. Tabi göstereyim kameranın yakınında.
Şöyle bir tane süs arkadaşlar. Şöyle Artengo, Artengo raketi. Her şeyim Artengo benim. Şu da hadi ben arka, Artengo diye değiştirdim. Eyvah. Ben şunu bir sarayım arkadaşlar. Bir dakika. Ben çıkarıp sarayım arkadaşlar. Çünkü o da elektrik bandıyla olur herhalde. Olmasa da işte hayır olmaz. Arkadaşlar. Şurasının Artengo olmasa da olur arkadaşlar. Zaten gripte Artengo yazıyor. Siyah olsa daha güzel olur. Zaten beyaz da gripin rengi arkadaşlar. Çok sağlam bir bantmış bu ya. Elektrik bandı. Yok. <gasps> Bakayım. Ya bu da el bandından. Bunu ben e, oyun el bandı bu yine. Şunu takmak çok zor arkadaşlar. Şöyle. Ne yapalım? Şu şekilde takalım. Tenis oynuyorum. İkinci kez kaç yaşındasın? Cevaplamıyorum arkadaşlar. Kim sormuş? Nilnaz diye biri sormuş arkadaşlar. Sıra buzdolabının üstünde. Çok anlamsız bir sorular sormayın lütfen. Küfürlü soru sorun. Ne yapıyorsun sen? Kedine vur. Tamam. Söyleyeceğim arkadaşlar. Taylor Swift Song Mix diye bir. Şu an saat kaç diyor? Saat bire on. Saat küçük arkadaşlar. Şöyle bakayım. bire on üç var arkadaşlar şu an. Ama çok aşırı derecede küçüklük resmi hayatta. Kedinin yatağını göster. Tamam.
Arkadaşlar nasıl bir yatıştı o da. Ya buraya burada. Kedim yatağının üstünde. Yat. Kedimin üstünde olacak. Yoksa olmaz. Hadi uzan bakalım. Şöyle kedimin yatağı bu arkadaşlar. Üstüne bir şey, bez gibi bir şey serdim. Çok bez değil ama. Sen şimdi orada iyi olur. Böyle gidebiliriz. Hiç ee, dakika. Küçüklük oyuncağını göster. Bunun için yatağımın altına e, gitmemiz lazım. Ya da ben alıp geleyim hemen. Yatağımın altı, ay benim acıdım. Şu. Ben iki bin yedi doğumluyum. Şöyle bir tane. iki bin sekizde aldıkları bir tane bir yaşındayken oyuncağım. Yatağımın altında saklıyorum. En sevdiğim YouTuber. Bir sürü var. Enes Batur, Meryem Can, sonra Elif Yançın, Sağ tamam ee, söyleyemeyeceğim. Çünkü yanlış söyleme ihtimalim var. Sadece ismini söylüyorum. Saltaman. Bir de şey neydi onun adı ya? Unuttum. Heh, Burak Oyun'dan. O beşi en sevdiğim YouTuber içinden Saltaman'ı seviyorum. Çünkü güzel videolar yapıyorum. Yani Güzel videolar yapıyor arkadaşlar. Ve ben ona bugün like atacağım bir sürü. Her videosuna like atmayı unutmuyorum. Soru kalmadı galiba. Kalmadı arkadaşlar. Video bu kadardı arkadaşlar. Soru cevap. Soru cevap serisinin daha çok gelmesi istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone ol, abone olursanız daha çok böyle videolar çekebilirsiniz ve videolarımda videolar geldiğinde haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Önceden önceden abone olmuş arkadaşlar şu an haberdar olabilir. Bu arada.